Sürtünmelerin önemsiz olduğu yatay düzlemde eşit kütleli X ve Y cisimlerinin çarpışmadan önceki hız vektörleri şekildeki gibidir. Cisimler merkezi ve esnek çarpıştıklarına ve cisimler durmadığına göre çarpışmadan sonrası için hangileri kesinlikle doğrudur? Bu soru yakın zamanda çıkmış bir ÖSYM sorusunun çok benzeri. O soru aslında zor bir soruydu. Fakat çoğu öğrenci o soruyu tesadüfen doğru yaptılar. İşte o tesadüfün her zaman doğru olamayacağını bu sorunun çözümünde net bir şekilde göreceğiz. O kısımları vurgulayan çok güzel bir soru. Bunu dikkatle dinleyin. Birinci öncülde diyor ki bana toplam kinetik enerji çarpışmadan öncekiyle aynı olur. Çarpışmanın türünü öğrenirsem, onun ne olduğunu bilirsem enerjinin korunup korunmayacağını da çok rahat anlayabilirim. Soru bana diyor ki bunlar esnek çarpışıyorlar diyor. Esnek çarpışma ne anlama gelir? Enerji kaybı yok anlamına gelir. Dolayısıyla toplam kinetik enerji tabii ki başlangıçtakiyle aynı kalacaktır. Herhangi bir enerji kaybı olmayacaktır. Cisimler çarpışmadan önceki hız vektörlerini takas ederler. İşte burası bu sorunun en önemli yeri. Çoğu öğrenci buna evet hocam kesinlikle takas ederler diyebilir. Yani hızlarını değiş tokuş ederler diyebilir. Niye öyle diye sorduğumuzda e hocam eşit kütleliler, momentumda böyle bir kural var. Eğer cisimler eşit kütlelilerse, esnek çarpışıyorlarsa birbirlerinin hızını alıyorlardı. Tek boyutta evet ama iki boyutta böyle bir zorunluluk yok. Nasıl olması gerektiğine bir bakalım. Bize birim kareleri vermiş. Birim karelerde hız vektörlerini vermiş. Kütleler eşit olduğuna göre aslında bu hız vektörlerini ben momentum vektörü olarak da görebilirim. Yani kütlelerini bir gibi düşünün. İki birimlik hız vektörü momentum vektörü olur. Bir birimlik hız vektörü momentum vektörü olur. Dolayısıyla ben bunlara momentum vektörü muamelesi yapacağım. Bu iki arkadaş çarpışıyorlar. Dışarıdan bir müdahale yok. Birbirlerine kuvvet uygulayacaklar. Onlar etki tepki kuvvetleri olacak. Sistem bazında net kuvvet sıfır olduğu için momentum korunacak. Yani X cisminin momentumuna ben şöyle bir vektördür dersem, Y cisminin momentumuna şöyle bir vektördür dersem, benim ilk momentum vektörüm, dolayısıyla son momentum vektörüm bu arkadaşın ta kendisi olacaktır. Momentum korunduğuna göre bu arkadaş değişmeyecektir. Çarpışmadan sonra da bunun aynısını elde etmeliyim. Bu bir dursun. Esnek çarpışma olduğunu söyledik. Enerji kaybı yok dedik. Momentum vektörleri üzerinden gideceğim için enerji korunumunu momentum cinsinden yazayım. Konu anlatımlarından hatırlayın. Enerji dediğiniz şey P kare bölü iki M. Çarpışmadan önce X'in bir enerjisi vardı. Onu P kare bölü iki M cinsinden yazarsam P X'in karesi bölü iki M artı Y'nin de bir enerjisi vardı. Onu da P Y'nin karesi bölü iki M olarak yazabilirim. İşte çarpışmadan önceki sistemin toplam enerjisi bu ikisinin toplamıdır. Kütleler eşit olduğu için ikisine de M yazdım. Soru öyle vermiş. Bu eşit olmalıdır çarpışmadan sonraki enerji toplamına. Şimdi bunların momentumları değişecekler. Dolayısıyla yeni momentumların büyüklüklerini bilmediğim için P X üssünün karesi bölü iki M artı P Y üssünün karesi bölü iki M olarak çarpışmadan sonraki enerjileri yazmış olurum. Bütün terimlerde iki M olduğu için bunların hepsini götürdüm. P X kare artı P Y kare eşittir P X üssünün karesi artı P Y üssünün karesi. Şimdi dikkat edin gençler, burada kare toplamları var. X'in momentumunun büyüklüğünün karesi ile Y'nin momentumunun büyüklüğünün karesi toplanacak. Bu aynı zamanda başka bir şey daha ifade ediyor bu soru için. Momentum vektörleri dik olduğu için Atıyorum X'in momentum büyüklüğüne iki desem, Y'nin momentum büyüklüğüne bir desem, dik üçgenden dolayı kesinlikle son momentum vektörünün büyüklüğü kök beş olmalı. Yani şu ifade bana Pisagor'u veriyor ve sonucu kök beş. E eşitlik olduğuna göre çarpışmadan sonraki ifade de kök beş olmalı ve yine iki kare toplamı kök beş olacak. Bu ne anlama gelir? Çarpışmadan sonra bu momentum vektörlerinin yine Pisagor uygulanabilir olması anlamına gelir. Yani bu vektörlerin yine dik olması anlamına gelir. E tamam işte hocam dediğimize geldiniz. Yine bu adamlar dik olacaklar. İşte hızları değiş tokuş ederler. Yani şu maviyle gösterdiğiniz y artık x'in hızı olacaktır. Şöyle bir şey olacaktır. Kırmızıyla gösterdiğiniz x de artık y'nin hızı olacaktır. O da böyle bir şey olacaktır. Hızları değiş tokuş ettiler. Bu da son momentum vektörü zaten. Bakın o da korundu. Evet böyle olabilir ama zorunda değil. Tek şartım dik olacaklar ve iki vektörün toplamı yine bu siyah vektör olacak. Ben bunu başka şekilde de yapabilirim. Örneğin bu çarpışma sonucunda şu kırmızıyla gösterdiğim x bu yönde şöyle bire ikilik bir kutunun köşegeniymişçesine o yönde, maviyle gösterdiğim y de bu yönde gidebilir. Şu ikiye birlik kutunun köşegeniymişçesine gidebilir. Bu iki vektörün arası doksan derece olur. Başlangıçtan bitişe birleştirdiğinizde de son momentum vektörünü yani şu arkadaşı elde etmiş olursunuz. Hocam bu mavi ile kırmızının dik olduğunu nasıl anladınız? Hatırlayın genelde optikte yapıyorduk bu taktikleri. Örneğin şu kırmızı vektör şu bire ikilik kutunun köşegeni olsun. Daha doğrusu o yönde olsun. Bu mavi vektör de şu ikiye birlik kutunun köşegeni yönünde olsun. Bu yeşil çizdiğim kutuyla sarı çizdiğim kutu dik olduğu için birbirine bu köşegenler de birbirlerine dik olacaklardır. Dolayısıyla gördüğünüz gibi vektörler değiş tokuş olmadılar. Bambaşka yönlere gittiler. Böyle bir zorunluluk yok. Ama şu enerji denklemi bana çarpışmadan sonra yine dik olmaları gerektiğini gösterdi. Cisimler çarpışmadan önceki hız vektörlerini takas etmek zorunda değiller. Kesinlikle doğru diyemem. Cisimlerin hız doğrultuları birbirine dik olur. Evet, bu zorunlu. Kütleler eşit olduğunda bunu görüyoruz. Başlangıçta dik geliyorlarsa, eşit kütlelilerse bunun gerçekleşmesi gerektiğini gördük. Sorumun cevabı böylece bir ve üç olmalıdır. Sürtünmesiz ortamda şekilde gösterilen noktalardan V K ve V L hızlarıyla eğik olarak atılan M K ve M L kütleli cisimler çıkabilecekleri maksimum yükseklik olan O noktasında çarpışıyorlar ve kenetleniyorlar. Bu cisimler kenetlenmiş halde T noktasına düştüklerine göre cisimlerin kütlelerinin oranını bulunuz denmiş. Bu arkadaşlar O noktasında çıkabilecekleri maksimum yükseklikte çarpışıyorlar. Yani ben buradaki hızı bileşenlerine ayırsam bir düşey bir yatay hızı var. Aynı şekilde bunun da bir düşey bir yatay hızı var. Düşey hız düşeydeki yer değiştirmeyi sağlıyor atışlarda biliyorsunuz. Yani şu düşeydeki yer değiştirme şu arkadaş sayesinde yapılıyor. Yer çekimi kuvveti aşağıya doğru olduğu için, yani şu hız vektörüne ters olduğu için yukarı çıktıkça yavaşlayacağız. Çıkabileceği maksimum nokta O olduğuna göre tepeye ulaştığında bu arkadaş düşeyde herhangi bir hızı kalmayacak, sıfır olacak. Aynı şeyi sağdaki cisim için de söyleyebilirim. Bu düşeydeki yer değiştirme bu düşey hız sayesinde, yer çekimin etkisiyle bu yukarı Çıktıkça yavaşlayacak. Tepe noktasına ulaştığında daha fazla yukarı çıkamadığı için düşeyde bu arkadaşın da bir hızı kalmayacak. Hiç hızları yok mu? Tabii ki var. Yatay hızları var. Yatayda herhangi bir kuvvete maruz kalmadıkları için atışlar konusundan hatırlayın, yatayda hızımız değişmez. Sabit hızla hareket yaparız yatayda. Yani yatayı x eşittir V T üzerinden düşünürüz. Buradaki V yataydaki hızımızda hatırlarsanız. Şimdi bu arkadaşlar aynı mesafeyi çıkıyorlar ve çıktıkları anda hızları sıfırlanıyor. O zaman bunların düşey hızları eşittir ve aynı sürede yukarı çıkmışlardır. Atıyorum şu arkadaşın hızına ben otuz metre bölü saniye dersem yerçekimi ivmesi on olduğu için üç saniyede yukarı çıkmıştır. İlk hızı otuz, son hızı sıfır. Dolayısıyla ortalama hızına on beş diyebilirim. üç saniyelik yolculuk kırk beş metre düşeyde yer değiştirdim anlamına geliyor. Aynı şeyi sağdaki de yapıyor. Bu da kırk beş metre çıkacak. Bunun da otuzla fırlatılması gerekir düşeyde. üç saniyede yukarı çıkması lazım. Ki bunun da ortalama hızı on beş olsun ve üç saniyede kırk beş metre yol alsın. Yani bunların yukarı çıkma süreleri eşit. Şimdi yataya geldiğimde yataydaki yer değiştirmelere odaklanalım. Soldaki cisim şu yer değiştirmeyi yapıyor yatayda bu noktaya geldiğinde. Ne kadarlık mesafe bu? üç x'lik mesafe. Şimdi sen buraya üç x yazarsan t sürede yukarı çıktığını düşünürsen yatayda üç v hıza sahip olduğunu hayal edebilirsin. E bu değişmeyeceğine göre bu arkadaş tam çarpışma anında sağ tarafa doğru üç v'lik bir hıza sahip. Sağdaki arkadaş sol tarafa doğru bu kadar yer değiştirecek yatayda ki bunun da iki x olduğunu görüyoruz. Yatayda iki x yer değiştiriyorum aynı sürede, aynı t sürede. O zaman benim yatay hızımın iki v olması lazım. Yani bu arkadaş tam çarpışma anında buraya geldiğinde iki v'lik hıza sahip. Şimdi bunları momentuma dönüştürelim. Çünkü çarpışacaklar, kenetlenecekler, beraber hareket edecekler. O çarpışma anında hız değişecek. O hız sayesinde nereye düştüklerini konuşacağız. Bu hızları momentuma dönüştürelim. Momentum M V olduğuna göre M K çarpı üç V'lik momentumla çarpacak soldaki, M L çarpı iki V ile çarpacak sağdaki. Burada momentum korunur mu? Bazı arkadaşlarınız itiraz edebilir. Gayet de haklı bir itiraz olur. Hocam momentum korunmaz. Çünkü momentumun korunması için dışarıdan etki eden bir kuvvet olmaması lazım. Yani biliyorsunuz itme momentumu değiştirir. Kuvvet çarpı etkileşim süresi eşittir momentumu değiştirir. Momentum değişiminin sıfır olmasını istiyorsak, yani momentum korunsun istiyorsak dışarıdan herhangi bir kuvvetin etki etmemesi lazım. Ama hocam bunlara kuvvet etki etmiyor değil ki, bunlara kuvvet etki ediyor. Kırmızı cismin de aşağıya doğru bir ağırlığı var. Mavi cismin de aşağı doğru bir ağırlığı var. Bunların momentumu nasıl korunacak? Çok haklı bir soru. Fakat biz momentumu koruyacağız. Çünkü biz sadece çarpışma anına odaklanacağız. Çarpışma anını çok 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 küçük bir zaman aralığı olarak düşüneceğiz. Yani momentum değişimi sıfır çıkacak ama bu kuvvet sıfır olduğu için değil, zaman çok sıfıra yakın olduğu için. Dolayısıyla çarpışma anında momentum korunur. Bu önemli bir detay. Ezbere iş yapmamak lazım. Çarpışma anında sadece yatayda momentum vektörlerim var. Dolayısıyla ben bunları yatayda çarpışma gibi hayal ettiğimde sağ tarafa artı yön desem, sol tarafa eksi yön desem işleri kolaylaştırmış olurum. İlk momentum artı M K çarpı üç V sol tarafa doğru, M L kütleli cisim sol tarafa doğru geldiği için eksi M L çarpı iki V eşittir çarpışmadan sonraki momentum. Bir kere bunlar T noktasına düşecekler. Yani şöyle bir rota izleyecekler. Demek ki bunlar sol tarafa doğru hareket edecekler. Sol tarafa doğru bir hız vektörleri, dolayısıyla momentum vektörleri var. O zaman ben diyeceğim ki bunların momentumunun işareti bir kere eksi olacak. E, kenetlenme durumu var. O yüzden kütlelerini toplayacağım. M K artı M L yazacağım. Peki hıza ne yazacağız? Ortak hızı ne olacak? Şöyle, bunlar yine düşeyde aynı yer değiştirmeyi yapmayacaklar mı? Yine yere düşmüyorlar mı? Evet, düşeyde aynı yer değiştirmeyi yapıyorlar. Çıktıklarında ne kadar yer değiştirdilerse büyüklük olarak indiklerinde de onu yapacaklar. Çıktıklarındaki son hızları sıfırdı bunların düşeyde. Çarpıştıktan sonra ilk hızları sıfır yine düşeyde. E biz atışlardan hareketin simetrik olduğunu biliyoruz. Yani aşağıdan yukarıya fırlattığım bir cisim çıktı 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 anlık olarak durdu. üç saniyede çıktıysa o mesafeden tekrar üç saniyede aşağıya düşer. Aynı hızla yere çarpar. Bu anlattığım her şey düşeyde ama. Dolayısıyla bu cisimler üç saniyede yukarı çıktılarsa üç saniyede aşağı düşecekler. Hareket süresi değişmiyor. Fakat yatay mesafe değişiyor. Dikkat ederseniz çarpıştıktan sonra T'ye düştüklerine göre bunlar x kadar yer değiştirmişler yatayda. O zaman az önceki akıl yürütmenin aynısını bir daha yapıyorum. X kadar yer değiştireceğim. Aynı sürede yere düşüyorum. Bu denklemin sağlanması için benim yatay hızımın V olması lazım. Demek ki bunlar kenetlendikten sonra sol tarafa doğru V hızı kazanmışlar. Buradaki ortak hızları V olmalı. Buradaki matematiği yaparsak soru bitmiş olur. V'yi içeri dağıttığımı hayal ediyorum. Eksi M K V var. Sola atarsam artı M K V olur. Burada üç tane var ondan. O zaman dört tane M K V olur. Eşittir. Sağ tarafta eksi M L V var. Soldakini de sağa atacağım ki solda eksi iki M L V var. Onu sağ tarafa attığımda artı iki M L V olacak. Sağ tarafta hali hazırda eksi M L V olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla burası M L V olacaktır. V'ler birbirini götürecek. M K bölü M L sorumun cevabı bir bölü dört olacak. Soru momentum sorusu ama gördüğünüz gibi atışlara da hakim olmak lazım. Onun dışında zor bir soru değil. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda homojen çubuk ve üzerindeki dört M kütleli K cismi X ve Y desteklerinin üzerinde dengededir. Bu durumda desteklerin çubuğa uyguladıkları kuvvetler N X ve N Y olmaktaymış. Bir süre sonra K cismi iç patlamaya uğrayarak üç M ve M kütleli iki parçaya ayrılmış. üç M kütleli parça çubuğun üzerinde artı X yönünde hareket ettiğine göre hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi bakın gençler, şu arkadaş durduğu yerde patlıyor. Parçalar ikiye ayrılıyor. M kütle ve üç M kütle. üç M kütleli parça çubuğun üzerinde artı X yönünde gidiyor. Yani atıyorum şuraya bir yere geliyor. Sağ tarafa doğru bir hızla yoluna devam ediyor. Diğer parça M kütleli parça sol tarafa doğru gidecek haliyle. Neden sol tarafa gitmek zorunda? Çünkü iç patlamada momentum korunur. Çünkü bu patlama sonucunda sağ taraftaki cismin sağ tarafa gitmesini sağlayan kuvvet neyse tepki olarak sol taraftaki cismin sol tarafa gitmesini sağlayan kuvvet de odur. Sistem bazında, yani bu yeşil cisim bazında bu iki arkadaş birbirini götüreceği için momentum korunur.
Dışarıdan etki eden bir kuvvet yoktur. Bu kuvvetler parçaların farklı yönlere gitmesini sağlayan kuvvetler iç kuvvetlerdir. O zaman momentum korunacaksa ilk momentum sıfır, o zaman son momentum da sıfır olacak. Şu arkadaşın tabii ki kütlesi m kadar olmalı. Soru öyle diyor. üç m yazmışız, onu düzeltelim. Sağ tarafa doğru giden V hız kazandıysa sağ tarafa doğru üç M V'lik bir momentum yazmış olursunuz. O zaman bu arkadaşa da üç V hız yazmalısınız. Çünkü bunun da sol tarafa doğru üç M V olması gerekir. Ki birbirlerini götürüp son momentum da sıfır olsun. Birinci öncülde diyor ki patlamadan sonra çubuk harekete geçer. Yani buradaki çubuk harekete geçerden kastımız yataydaki hareket. Çubuk zıplar, parçalanır gibi şeyleri kastetmiyorum. Şuna benzetmeye çalıştım aslında. Çubuğun üzerinde bir hareket olduğunda momentum sorularında çubuk da hareket ediyor genelde. Çubuğun üzerinde yürüyen çocuk sorularını hatırlarsınız. Böyle bunlar güzel güzel dururlar. Çocuk bir anda sağ tarafa doğru V hızıyla yürümeye başlar. Çocuk sağ tarafa doğru yürümeye başladıkça altındaki çubuk da sola doğru başka bir hızla hareket etmeye başlar. Burada da benzer bir şey var mı acaba? Üzerinde çünkü bir hareket oldu. O zaman çubuk da sağa sola hareket edebilir mi? Hayır, patlamadan sonra çubuk harekete geçmez. Neden? Çünkü gençler soru bana diyor ki sürtünmelerin önemsenmediği ortam diyor. Hiçbir yerde sürtünme yok. Sürtünmeyle mevzunun ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Bu örnekte çocuğun sağ tarafa doğru yürümesini sağlayan şey ayağındaki sürtünme kuvveti. Ayağındaki sürtünme kuvveti çocuğu sağ tarafa doğru hızlandırıyor. Duran çocuk böyle hızlanabiliyor. E bu sürtünmenin kaynağı çubuktan gelme. Yani çocuğun ayağına sürtünme kuvvetini çubuk uyguluyor. E bunun bir de tepkisi var. Dolayısıyla çocuğun ayağı da çubuğa sol tarafa doğru sürtünme kuvveti uygular. Zaten bu hızın sebebi de bu sürtünmedir. E yine sistem bazında düşündüğümde bunlar birbirini götüreceği için net kuvvet yok. O yüzden momentum korunur. E çocuk sağ tarafa doğru bir momentum kazandıysa bunun sıfır kalmaya devam etmesi için o zaman çubuğun da sol tarafa doğru momentum kazanması lazım diyoruz. O yüzden çubuk sola gider diyoruz. Ama tekrar söylüyorum, bunun için sürtünme olması lazım. Bu soruda sürtünme önemsiz deseydi çocuk hareket edemezdi. Dolayısıyla çubuk da hareket edemezdi. Burada sürtünme olmadığı için çubuğu hareket ettirecek hiçbir kuvvet yok. E hocam o zaman cisimler nasıl gidiyorlar sağa sola? E dedim ya az önce, bu cismin içerisindeki patlama sayesinde bu arkadaşlara kuvvet uygulandı. Bunun sürtünmeyle bilgisi yok. Patlamadan kaynaklanan bir kuvvet o. Basınç kuvveti gibi düşünebilirsiniz mesela. Bu başka bir şey yani. Şimdi gelelim daha güzel yerlere. N X artar, N Y değişmez. Yani şu desteklerin çubuğa uyguladıkları kuvvetlerde bir değişiklik olur mu? Hayır, hiçbir değişiklik olmaz. Bunların ikisi de sabittir gençler. Yani N X artar yanlış, N Y değişmez doğru. Doğru cevap N X de değişmez, N Y de değişmez. Niye değişmesinler hocam? Bakın sağ tarafa doğru üç M gidiyor. Bu N Y'nin üzerine doğru gidiyor. Onu böyle daha fazla kuvvete maruz bırakmaz mı? Ya da aynı şeyi X için de söyleyebiliriz. Bu noktada soruya başka bir bakış açısıyla yaklaşabiliriz. Kütle merkezi mantığı denir buna. Momentum korunuyorsa kütle merkezinin yeri değişmiyordur. Yani aslında teorik olarak bu yeşil cisim patladı ve parçalara ayrıldı ama yeşil cisme dışarıdan yatayda bir kuvvet etki ediyor dedik mi? Hayır, etki etmiyor dedik. O zaman aslında teorik olarak bir akıl yürütme yaparsam yeşil cisim olduğu yerde duruyor. Hiçbir yere kıpırdamadı gibi hayal edebilirim. Tabii ki patladı ve parçalara ayrıldı ama ben öyle hayal edebilirim ve bu fiziken yanlış değil. Yeşil cisim burada duruyor. Çünkü Newton'un birinci yasası. Üzerindeki net kuvvet sıfırsa duruyorsan durmaya devam edersin. Yeşil cisim burada durduğu müddetçe de ne X'te bir değişiklik olur ne Y'de bir değişiklik olur.
İyi de hocam siz hayal ediyorsunuz. Parçalar orada durmuyor ki, onlar hareket ettiler. Tamam, onu da yorumlayalım. Bakın şimdi üç M kütleli parça V hızıyla sağ tarafa doğru gitti. Bu arkadaş şu kadar yer değiştirmiş olsun. V hızdan dolayı ben buna X kadar yer değiştirdi diyeyim. Sadece bu olsaydı şu an bir kütle sağ tarafa gidiyor olurdu. Yani kütle merkezi sağ tarafa kayardı ve bu üç M sayesinde olmuş olurdu. Soldaki parçaya odaklanırsam bu da sol tarafa doğru yer değiştirdi. Şu yer değiştirmeyi yaptı ve bu adam üç V hıza sahip olduğu için bu üç X yer değiştirdi. Ne kadarlık kütle bu? M kadarlık. Sadece soldakine odaklansaydım, sağdakini yok kabul etseydim, cisim sola doğru gittiği için kütle merkezi de sola doğru kaymış olurdu. Soldaki cisim kütle merkezini sola kaydırıyor. Sağdaki cisim kütle merkezini sağa kaydırıyor. E olsun hocam. Bakın bu üç x kaydırmış. Daha çok kaydırmış. Bunun dediği olur. Hayır. Sadece ne kadar gitti önemli değil. Kütlenin kendisi m kadar. Evet, bu az kaydırmış. X kadar kaydırmış ama ne kadar? üç m kadar. Yani bunları çarpsanız üç katsayı var üç m x. Bunları çarpsanız üç katsayı var üç m x. Dolayısıyla normal şartlar altında bu yeşil cismin kütle merkezine tam ortadadır dersem, patlamadan sonra da cisimler hareket etse bile momentum korunduğu için kütle merkezinin yeri aynen kalmaya devam eder. Sanki yeşil cisim hiç kıpırdamamış gibi. Dolayısıyla bire yanlış dedim, ikiye yanlış dedim, üçe doğru dedim. Sorumun cevabı yalnız üç olmalıdır gençler. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda eşit ve L uzunluğundaki iplere bağlı M ve üç M kütleli aynı boyutlu cisimler düşey konumda dengedeyken M kütleli cismi şekildeki gibi düşeyle doksan derece açı yapacak şekilde ayırıyoruz ve serbest bırakıyoruz. Bunlar merkezi ve esnek çarpışma yaptıklarına göre M kütleli cismin çarpışma sonrası denge konumundan yükselme miktarı kaç L'dir diye sorulmuş. Ben bu arkadaşı serbest bırakıyorum. Teorik olarak ip uzunluğu kadar yüksekten serbest bırakıyorum. Şu seviyeye göre konuşuyorum tabii ki. L uzunluğundan serbest bıraktım. Bir hız kazandı. Potansiyel enerjisi kinetiğe dönüştü. Tam çarpma anında bir V hızına sahip olduğunu hayal edelim. Merkezi ve esnek bir çarpışma olduğu için duran bu üç M kütleli cisme sağ tarafa doğru bir hız kazandıracak. Çünkü ona o yönde bir kuvvet uygulayacak. O kuvvetin tepkisi de kendisini sadece yavaşlatabilir veya geri de döndürebilir. Bunu anlayabilmemiz için hesap yapmamız lazım. Yine kendi aralarında sadece etkileşim olduğu için momentumu koruyacağız tabii ki. Başlangıçta üç M kütleli arkadaşımız duruyor. Hızı sıfır, momentumu sıfır. Tek momentum M kütleli V hızına sahip. Bu arkadaştan gelecek. Çarpışma anından hemen önceki hızını ve dolayısıyla momentumunu dikkate alacağım tabii ki. Yine tam çarpışma yatayda gerçekleştiği için sağ tarafa artı yön, sol tarafa eksi yön dersem ilk momentum artı M V'dir. Eşittir. Şimdi son momentumu yazıyorum. üç M çarpı üç M kütleli cismin kazanacağı hız. Ona V iki diyelim. Hatta bunlara bir numara vermiş olalım. Bizim çarpan cismimiz bir olsun, diğeri de iki numara olsun. üç M çarpı V iki momentumu artı M çarpı V bir momentumu. Hocam niye buraya artı yazdınız? Bu bir numaralı cismin sağ tarafa gittiğini bilmiyorsunuz ki. Belki sol tarafa gidecek. Evet, muhtemelen sol tarafa gidecek. Ama ben bundan emin olamadığım için artı yazıyorum. Zaten sola gidiyorsa, yani eksi yazmam gerekiyorsa buradaki hızı bulduğumda sonucu eksi çıkacak. Herhangi bir problem olmayacak yani. Yalnız bu denklemden bir şey bulamam. Çünkü burada V biri de bilmiyorum, V ikiyi de bilmiyorum. İki bilinmeyen var. V cinsinden bir şey yazacağım ama kaç V yazacağım? E bu esnek bir çarpışma olduğu için ve şu an çarpışma tek boyutta olduğu için enerjiden gelen hız korunumunu yazabilirim. Hız korunumu neydi? Hatırlayın konu anlatımından. Birinci cismin ilk hızı artı birinci cismin çarpışmadan sonraki hızı. Yani birinci cismin ilk hızına V demiştim. Çarpışmadan sonraki hızına da V bir demiştim. Bu ikisini topladım. Eşittir. İkinci cismin ilk hızı ki o sıfırdı başlangıçta. Sonra bu arkadaşa V iki hız kazandırdık. Dolayısıyla burada V iki eşittir V artı V bir gibi bir şey bulmuş oluyoruz. Burada iki tane denklem elde ediyorum. Bu iki denklemi kendi içinde çözersem soru biter. Şu birinci denklemi hatta biraz daha sadeleştirebilirim. Bütün terimlerde M olduğu için onları götürdüm. Benim şu V iki ile hiç işim yok aslında. Onun ne yaptığı beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü benim işim yukarıdan gelip çarpan adamın çarpışmadan sonra tekrar nereye çıkabileceği. L yükseklikten gelip V hız kazandıysa acaba çarpışmadan sonra nasıl bir V'ye sahip olur ve o onu nereye götürür? Bunu bulmam lazım. Yani V ile V biri denklemde yalnız bırakmam lazım. V ikiden şu arkadaştan kurtulmam lazım. O zaman ben burada V iki gördüğüm yere bu denklemi yani V artı V biri yazarsam amacıma ulaşmış olurum. V eşittir üç tane V artı üç tane V bir artı V bir. Bu denklem bu hale geldi. Eksi iki V eşittir dört V bir. V bir eşittir eksi V bölü iki. Gördüğünüz gibi ben başlangıçta bunu artı almıştım. Fakat hızım ne çıktı? Eksi çıktı. Demek ki bu cisim çarpışmadan sonra sol tarafa doğru V bölü iki hız kazanıyormuş. Bu üç M kütleli cismi sağ tarafa doğru hızlandıran kuvvetin tepkisi, sola doğru olan kuvvet benim bu M kütleli cismimi yavaşlatmış, durdurmuş, yetmemiş, bir de geri hızlandırmış V bölü iki hıza kadar. Ve bu hızla biz nereye kadar çıkabiliriz? Sorunun bundan sonrası enerjinin korunumu sorusu. Soruda sürtünme olmadığı için başlangıçta sahip olduğumuz kütle çekim potansiyel enerjisi şu seviyeye geldiğimde sadece kinetik enerjiye dönüşmüştür. Bunun denklemini şöyle yazabiliriz. M G L'lik potansiyel enerji eşit olmuştur bir bölü iki M çarpı V kare. Şimdi burada sahip olduğum hızdan dolayı bir kinetik enerjim var. Acaba bu kinetik enerji ne kadar potansiyel enerjiye dönüşebilir diyeceğim. Yani sahip olduğum bir bölü iki M çarpı hızım artık V bölü iki olduğu için karesini aldığımda V kare bölü dört olacak. Bu kinetik enerji M G çarpı değerini bilmediğim bir L'ye dönüşecek. Ona da L üssü diyelim. E şu iki ifadeye baktığımda sadece dörtte biri olduğunu görüyorum. bir bölü iki M V kare bölü dört var. O zaman bunun da ne olması gerekir gençler? M G çarpı L üssü bölü dört olması gerekir. Yani ben tekrar şeklime geri dönersem sahip olduğu V bölü iki hız sayesinde yükselecek, yükselecek, yükselecek ama tabii bu sonsuza kadar olmayacak. Buraya kadar falan gelecek. Bunun bu kırmızı seviyeden yüksekliği L bölü dört kadar olacak. Sorumun cevabı budur. Bu soruyu görünce bazılarınızın aklına Newton beşiği gelmiş olabilir. Yani bir oyuncak tarzı bir şey var biliyorsunuz. Böyle bilyeler var. Bir tanesini çekiyorsunuz, bıraktığınızda geliyor, vuruyor, vuran duruyor. En dıştaki bilye yükselmeye başlıyor. Hocam buradaki adam da geldi, vurdu, niye durmadı?
Neden geri gitti? Newton beşiği oyuncağında bilyeler özdeştir, kütleler eşittir. Fakat bu soruda kütleler eşit değil. Biri M kütleliydi, biri üç M kütleliydi. O yüzden bu soruda gelir, vurur, durgun adamı hareketlendirir, o da yükselir. Vuran adam da bu soruda olduğu gibi geriye gidebilir. Bu biraz daha farklı. Geldik son sorumuza. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda su dolu bir tanker belirtilen yönde V hızıyla hareket etmektedir. Tankerin üzerinde K, L, M muslukları ayrı ayrı açılarak tankerin hızındaki değişim inceleniyor. Buna göre hangileri doğrudur? üç tane musluk var. Tankerin içinde su var. Tanker hali hazırda sağ tarafa doğru bir hızla gidiyor. Muslukları açtığımda tanker hızlanır mı, yavaşlar mı, değişmeyebilir mi? Bunu konuşacağız. Şimdi bu sorular da momentumun korunumundan düşünülerek yapılabiliyor. Mesela bir tanesini öyle yapalım. Önce K musluğunu bir inceleyelim. Musluk kapalıyken içeride bir su kütlesi hayal edin. Bu K musluğundan birazdan çıkacak. Böyle M kütleli bir şey olsun. Başlangıçta tanker sağ tarafa doğru V hızıyla gidiyor. Momentum nedir? Tankerin toplam kütlesi artı K musluğundan çıkacak olan su. Kütle bu çarpı ortak hız V'dir. Bizim başlangıçtaki momentumumuz buydu. Dışarıdan bir müdahale olmadığı için K musluğunu açtığımda buradan su çıkmaya başladığında momentum korunacak. Yani sağ tarafa doğru olan şu momentumda herhangi bir değişiklik olmamalı. Ama şimdi buradan su çıkmaya başladı. Yani sol tarafa doğru bir momentum var yere göre. Dışarıdan bakan adam için konuşuyorum. Aynı kırmızı vektörü elde etmek için tankerin momentumunun daha da büyük olması gerekir. Ki şu kırmızıyla şu siyahı topladığımda bu kırmızıyı elde edeyim. İlk momentum eşittir son momentum olsun. E, tankerin bu momentumu büyüdüğüne göre ya kütlesi büyüyordur ya hızı büyüyordur. E, tankerin içinden su çıktı. Tankerin kütlesinde artış yok, hatta tam tersine azalma var. E, mecburen bu arkadaşın hızı büyüyor diyeceksiniz. M azalıyor. Buna rağmen sonuç daha da büyüyor. O zaman hız büyüyor demektir. Tanker hızlanıyor demektir. Şimdi ben bunu momentumdan düşünebilirim. M'yi de düşünebilirim. Ama şu ortadaki musluğu düşünmek işleri zorlaştırıyor. Buradaki momentumu her öğrenci yapamayabiliyor. O yüzden ben size burada çok daha basit bir yol göstereceğim. Ki bu yolu daha önce de konuştuk. Momentumun kuvvetle olan ilişkisini hiçbir zaman unutmayın gençler. Kuvvet hep aklınızın bir köşesinde kalsın. Onu düşünmeyi hiçbir zaman ihmal etmeyin. Bu tip sorularda özellikle hayat kurtarır. Şimdi ben K musluğunu açtığımda tankerin hızlanacağını buldum. Birinci öncül mesela doğru. Bir başka bakış açısıyla tankerin hızlanacağını şöyle anlayabilirdim. Şimdi şurada bir su kütlesinin dışarı çıkacağını bu K musluğundan söyledim. Bunun dışarıya fırlatılması için bir basınç kuvvetine ihtiyaç var. Yani bu su kütlesine bir kuvvet etki edecek ki o su kütlesi dışarı çıksın. Bu kuvveti basınç kuvveti gibi düşünürsem tankerin içindeki geri kalan suyun basıncı bu kuvveti doğuruyor. Etki tepkiyi düşündüğümüzde bu su kütlesine sola doğru kuvvet etki ediyorsa o zaman bu su kütlesi de geri kalan kısma yani tankere sağ tarafa doğru aynı kuvvet büyüklüğünü uygular. Bu kırmızı ile bu mavi F etki tepkidir. Bu mavi F şu an tankere etki ediyor. Tanker sağ tarafa doğru hıza sahip ve sağ tarafa doğru bir kuvvete maruz kalıyor. Ne olur? Tabii ki hızlanır. Hiç momentum düşünmeme gerek yok. Yine sistem bazında düşündüğümde bu iki kuvvet birbirini götürdüğü için zaten sistem bazında momentum korunuyor demiştik. Ama ayrı ayrı parçalar bazında momentum korunmaz. Bakın mesela tankerin momentumu arttı. M musluğu açılırsa tanker yavaşlar. Şimdi aynı mantığı M musluğu için yapalım. Burada bir su kütlesi hayal ediyorum. M musluğunu açarsam buradaki su dışarı fırlayacak. Bunun dışarı fırlaması için dışarıya doğru bir kuvvete maruz kalması lazım. Yine bunu basınç kuvveti gibi düşünelim.
Tanker bu su kütlesine sağ tarafa doğru kuvvet uygulayıp onu dışarı fırlattı. O zaman bu su kütlesi de tankere aynı kuvveti ters yönde tepki kuvveti olarak uygular. Tanker sağ tarafa doğru gidiyor. Sol tarafa doğru bir kuvvete maruz kalırsa tanker yavaşlar gençler. Gelelim en çok zorlanılana, yani ortadakine. Burada bir su kütlesi var. Musluğu açtığım zaman bu su kütlesi aşağıya doğru akacak. Bunun olması için bu su kütlesine aşağıya doğru bir kuvvet uygulanması gerekiyor. Aynı mantıkta bu arkadaş da tankere ters yönde bunun tepkisini uygulayacak. Tankere bu kırmızı F etki ediyor. Peki tanker nereye gidiyor? Sağ tarafa gidiyor. Düşeyde hareketin olmadığını varsayarsak, tankerin yukarı doğru fırlamayacağını varsayarsak, yerle temasının kesilmeyeceğini varsayarsak bu F kuvveti bu V'yi değiştiremez. Çünkü onun doğrultusunda değil. Sağa doğru olan V'yi değiştirmek için ya sağ tarafa doğru kuvvet uygulamanız lazım ya sol tarafa doğru bir kuvvet uygulamanız lazım. Ya da uyguladığınız kuvvetin o doğrultuda bir bileşenin olması lazım. Bu kırmızının hiçbir bileşeni yatay doğrultuda oluşmaz. Dolayısıyla L musluğunu açtığımızda tanker hızlanmaz. Ne olur? Hiçbir değişiklik olmaz. Sabit hızla yoluna devam eder. Olay bundan ibaret. Böylece bu soru çözümünü de bitirdik. Çok sağlam sorular çözdük. Güzel yorumlar yaptık. İnşallah faydalı olmuştur. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.